Ben Sivas Köyü Dernek Başkan Yardımcısı Ahmet Genç. Kuzören Dernek Başkanı'na, yönetimine, bütün halkına vermiş olduğu ikramlardan dolayı çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Cümleten selamünaleyküm. Bugünkü iftarda emeği geçen, destek olan, katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun. Cümlede ölmüşlerine cennet etsin. Rabbim birlik beraberlik daim etsin. Yeni dernek başkanı seçilen Turan kardeşimize yönetim kurulunda başarılar diliyorum. Ben de Sivas Merkez Köyü Dernek Başkanıyım aynı zamanda. Aranızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Rabbim birlik ve beraberlik daim etsin. Halil Hocam'ın ağzına nefesine sağlık. Herkes Allah'a emanet ederim. Allah'a ısmarladık. Şimdi ben programa geliyorum. Mikrofonu götüreyim mi bırakayım mı?
Götür götür.
Yok, ben kendime gideyim.
Selamünaleyküm. Doğancı Köyü Dernek Başkanı Yardımcısı Ahmet
Ahmet'im görüşürüz. Ahmet.
Düzenlemiş olduğunuz iftardan dolayı tüm dernek yönetimine ve yönetim kurulu arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hepinizin Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Allah'a emanet olun.